Merhaba arkadaşlar, ben Ali. Bugün gördüğünüz gibi bir bir yeniden videosundayız. Papers, Please'i nasıl Türkçe yaparız? Evet, e, ilk olarak oyunu Steam'den aldığınızda veya e, crack indirdiğiniz, crack derken torrent indirdiğinizde böyle gelir, e, İngilizce gelir. Buralara bakarsınız ama Türkçe yoktur. Bunun için size bir site vereceğim. Sitemizin adı şöyle yapıştırayım. oyuncu nokta com Papers, Please Türkçe Yama. Giriyoruz sitemize. Bu da kaliteli bir site yani. Sorun çıkmaz. Aşağı inelim. Ve orada yamayı indir var. Yamayı indire tıkladığın zaman zaten beş yüz elli bir kilobayt direkt saniyesinde iner yani. Her neyse. Ee, şimdi gelelim. İndirdiğimiz zaman şöyle bir şey çıkar. T R Türkçe. Şimdi bilgisayara gelelim. Ee, şimdi Steam'i nereye kurduysanız ya da nereye indirdiyseniz oraya tıklayalım. Ardından Steam, Steam Apps, ondan sonra Common, sonra Papers, Please, orada log var. Log'a tıkladıktan sonra burada diller geliyor. Burada T R'yi seçip buraya sürükleyelim. Şimdi oyuna gelelim. Ayarlar. Gördüğünüz gibi Türkçe geldi. Ömer Yiğit ve Berkay Şahinoğlu. Ben bunu Steam'den aldığım için e, bu oyunu e, şey sorun çıkmadı ama e, bazı arkadaşlarda şey oluyor. E, klasörüne girdiği zaman şöyle burada log klasörü çıkmıyor. Bu da Steam'den almadığınız için oluyor. Eğer sizde öyle olursa aşağıda yazabilirsiniz. Bir sorun e, sorunun cevabını bulmaya çalışırım. Gördüğünüz gibi her şey Türkçe'de. E, linki aşağıda sitenin. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz yorum ve like, yorum ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Some legends are told, some turn to dust or to gold, but you will remember me, remember me for centuries. Just one mistake is all it will take. We'll go down in history.